Arkadaşlar, Klan Savaşı'nda Ejder saldırısında saldırıyı ilk başlattığımız anda dikkat edilecek bir noktayı anlatmak istiyorum. Ejderlere söz gelimi kara iksir sondasının buradan saldık. Hepsini saldık. Ejderler nereye gider? Ejder en yakın birime gider. Yani ya laboratuvara ya iksir deposuna. Ondan sonra da bir yandakini, bir yandaki. Çünkü en yakın birim hangisi ona gider. Ama bizim istediğimiz ne? Bir an önce hava savunmayı indirmek. Aksi takdirde etrafındaki birimleri yok ederek giden ejderleri keklik gibi avlar. Şu 3 level hava savunma dahi ejderleri tek tek indirir. Bunu zaten az sonra göstereceğim. Yok sayıyorum çünkü onu şimşekle indireceğim. Şunu da söyleyeyim. 7 level. 7 level ve altındaki binalara ejderle saldırıyorsanız kesinlikle büyüleri şimşek büyüsü seçin. Nedenini şimdi. Çünkü en fazla 5 level oluyor. Bu 4 level. 5 level oluyor. 5 level hava savunmasını dahi 4 level şimşek büyüsü yok ediyor. Bir tane hava savunma kalıyor. Biz de bir an önce bu hava savunmayı indirip bu savaş üssünü yok edeceğiz. Şimdi başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi önce hava savunmayı indirdik. Bir tane kaldı. Bakın, bir tane laboratuvara, bir tane kışlaya saldım. Başlangıçta amaç buradan bağlantıyı kesmek. Gördünüz mü? Ejderlerin artık gidebileceği en yakın yer sağ veya sol değil, orta. Ortaya doğru gidecek. Bakın şimdi ejderler sağa sola dağılmak yerine nereye gidecekler? Hızlandıralım. Gördünüz mü? Ortada toplanıyor. Tüm ejder saldırılarında dikkat edilecek nokta bu. Ejderleri dağıtmazsanız, hava savunmaya merkeze doğru toplamayı başarırsanız ejderle klan savaşlarında başarılı olursunuz. Başlangıçta ilk ejderle salarken mutlaka bu ayrıntıya dikkat edin. Ejderleri iki kenara dağılmasını engelleyecek şekilde kenara gidecek bağlantıları kopartın, ortaya doğru toplanmalarını sağlayın. Gerisi zaten geliyor. Evet. Hayırlı olsun. 3 yıldız.